<laughs> Merhabalar, beni özlediniz mi? <laughs> Hazır Hasan Mustan burada yokken videosunu trolleme keyfi. <laughs> Açılışı ben yapacağım. Hazır mısınız? Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun, TANTUNİSPOR'la yepyeni bir analig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam on dokuzuncu bölüm hemşerim. Buradan Çorum'a, Çorum'dan bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR fanlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Farkındaysanız hayranlarına demedim. Fanlarla hayranlar zaten aynı şey. Ama bu nereden bilsin bunu? Pekala, benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Yavaş yavaş işler kızışıyor şimdi. Ya çok seviyorum şu transfer olaylarını gençler ya. Matematiksel böyle bir yandan duygusal bir yandan matematiksel işler. Aa, sonraki maç mı? Ne maçı ya? Dur. Swansea takımından Snyder için teklif gelmiş. Dur dur tamam. Bir yandan ne oluyor dedim. Daha transfer sezonu devam ediyor tamam. Görüşmeler diyelim takımım. Gençler, Snyder'e gelen teklif yirmi milyon euro. Pazar değeri yirmi iki milyon euro. Ee, ve Snyder düşüş aşamasında biliyorsunuz. Düşüyor sürekli. Geldi, iyi işler yaptı. Bir bakalım. Koşulları ayarla diyelim. Biraz şımaralım. yüzde seksen altı işinize gelirse çocuğum. Beleşe de göndermeyelim adamı. Walcott geldi, Walcott. Ondan sonra var mı diğer kulüpler falan? Şu an görüşülen oyuncu yok diyor. Bakın gençler, şu anda şuradayız. Leicester City ile oynayacağız. İlk maçımız. Ondan sonra Sunderland'le bir maçımız var. UEFA Avrupa'da yani bayağı bir geçecek. Transfer sezonun son günü ayın otuz birinde. Tamam, o yüzden şey yapalım. Siz de yorumlarınızı yazın. Böyle bir boşluk oluşturmuş olalım. Şimdi maça geçelim ve kadromuzu da ufaktan bir düzenleyelim. Böyle bir güzel oldu. Dur, hoşuma gitti. Şimdi bakın. Şöyle bakalım. Alex Hunter tamam, stoperimiz gayet güzel. Şey, stoperimiz diyorum. Forvet durumumuz gayet güzel. Depay'ı bu oynatalım Depay'ı. Onun yedeği zaten Sterling. Appiah Mappiah değil. Ruben Castro alabiliriz. Walcott. Gel bakalım Walcott. Appiah'ın yerine. Alli. Ee, şuraya gelsin. Niye öyle düştün Alli sen?
Ofansif orta saha oyna çocuğum, tamam. Şöyle oyna. Ondan sonra Ali Gazal, bizim defansif orta sahamız yok şu anda. Stoperimiz de yok. Baba, Umtiti. Vallahi var ya. <laughs> İpin ucunda takım şu anda ama bir güzel oldu, onu söyleyeyim yalnız. İraizos yine yedek kalecimiz. Güzel. Hep forvetimiz var. Hep forvetimiz var. Şöyle bir güzel. Hemen gençler maçımıza girelim. Şuradan zamaneleri al diyelim. Sonraki maça git diyelim ve Premier Lig'de ikinci sezonumuza başlayacağız. Güzel bir transfer dönemi olacak. Devam ediyor zaten transferler biliyorsunuz. Başlama vuruşu diyoruz ve Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak gençler, salla kafayı gol müziğimiz var. Hazır mıyız? Salla, salla, salla kafayı salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Gençler ne kadar buraya kadar ne kadar sürdü bilmiyorum ama yaklaşık bir saat, ne bir saati ya? Bir buçuk saattir belki de bu transferlerle uğraşıyorum. Bir buçuk saattir videodayım. O yüzden dur bir kendime gelmem lazım. Ve işte yeni sezon, yeni umutlar TANTUNİSPOR için. Yeni sezon başlıyor. Leicester, Leicester ne haltsa <laughs> deplasmandayız. Ama Tantunisporlu taraftarlar deplasman demeden, yağmur çamur demeden ellerinde Tantunileri ayranları takımlarını desteğe geldiler. Müthiş bir koreografi gösterisi var değerli izleyiciler tribünlerde. Leicester City'li oyuncular tünelden çıktılar ve TANTUNİSPOR oyuncular da şimdi yerini aldı. Az sonra mister Smith'in düdüğüyle birlikte mücadele başlayacak. İşte tribünden görüntüler, bıdı bıdıyı kesiyoruz. Ve mücadele başlıyor. Haydi bakalım yeni takım. Haydi bakalım yeni takım. Gençler daha transfer görüşmeler şeyleri bitmedi. Devam edecek yani biliyorsunuz. Ee, var daha haftalar var. Ayın otuz birinde bitecek. O yüzden sizden isteğim şu. Ne düşünüyorsunuz yaptığımız transferler nasıldı sizce? Ve e, yine transfer isteklerinizi mutlaka yazın. Yorumlarınızı dediğim gibi hepsini okumaya çalışıyorum. Ama bir şeyi göz önünde bulundurun. E, paramız, bütçemiz, bize gelebilecek yetenekli oyuncular, yani düşüş aşamasındaki oyuncuları çok fazla yazmayın dediğim gibi. Çünkü biz bir yandan bir şey deneyebilir miyim? Tamam, deneme bir iki üçtü. Biz bir yandan oyuncuları geliştirmek istiyoruz. Onların gelişimine şahit olmak istiyoruz. Diğer yandan da bakın satarken iyi oluyor işte. Geliştirip geliştirip iki milyonluk adamı on beşe yirmiye satıyoruz ya. Onları da düşünün yani. Sneijder. Sneijder be, şu videoda, şu maçta senden güzel bir performans bekliyorum. Sneijder. Güzel bir gol bekliyorum. Baba verdi pasını oraya değil ama tamam Hector hızlı Allah'tan. Ali Gazal tekrar gördü Bellerini. Bellerinden Zaha'ya. Fuchs denen adam anında geldi oraya ya. Bak ahıyor adam. Oliveira. Oliveira'sın sen. Adamsın sen. Güzel. Bellerin. Şimdi bunlar güzel şeyler. O olmaz. O olmaz.
O olmaz. Eyvah. Aa, savunmam neredesiniz? Ne oluyor benim? Aa, taktikler taktikler unuttum. Hii, gençler durun. Dur. Hop hop. Bütün taktikleri kapattım. Saçma sapan ya, gördünüz mü? Yok yok, taktikler bana göre. Zaha, nefis, Tomane önünü aldı. Bastılar ayağına. Ölümüne kaydılar bakın. Yaptı ortayı. Depay olmadı. Depay'ı da bir görelim dur. Heyecanlandım be. <laughs> Memphis Depay falan görünce. Adam mıdır? Adamdır tabii ki. Ali Gazal şimdi. Mahrez. Ali Gazal. Oo, Ali Gazal. Nasıl geçerler senden? İşte busun sen. Gel bu tarafa baba. Çıktı taç. Güzel ama bir sakinleşmem lazım gençler. Bir heyecan yaptım. Şimdi Ali Baba, Ali Baba kullandı. Memphis Depay yara yara gidiyor. Memphis'sin sen, Depay'sın sen, Memphis'sin sen, Depay'sın sen. Mahrez kim Mahrez nasıl gidiyor Depay'a bir gelin ya. Yap ortayı, bekleme. Yaptı ortayı. Vur kafayı. Zaha vuramadı. Gelişini oradan Ali. Ama izin vermediler. Gömüyordum gençler gelişine. Aferin. Bir iyiyiz gençler şu anda. Dediğim anda nazar değdi. Bu nedir ya? Gel bu tarafa. Dikkat. Savunmada büyük açıklar veriyoruz. Bu, bu hayra alamet değil. Baba sen al onu baba. Aferin. Aman penaltı penaltı yaptırtmayın orada. Şimdi Wesley'sin Sneijder'sin. Wesley'sin Sneijder'sin. Nasıl geliyorlar arkadan ittiriyorlar Sneijder'i mi? Sneijder gidiyor, koptu gidiyor Sneijder. Ama işte düşüşte olmasa Sneijder var ya koşar. Biraz daha gitmek isterim, vuracaktım çünkü gençler. Drink water is drinking water. Aferin Sneijder. Al onu Sneijder. Aldı Sneijder. Tomane'de nefis bir pas. Depay. Memphis Depay. Gömeyim bir deneme bir iki üç. Depay. Allah
Sizce bu pozisyonun devamında ne oldu? A. doksana lamba gibi bastı. B. Çat etti, direkten döndü. C. Direği yaladı geçti. D. Kaleci parmaklarının ucuyla çeldi. E. Kaleci tırnaklarının ucuyla çeldi. F. Tırnakları kaleciyi çeldi. G. Hay ben o kalecinin. H. Videoyu beğenenlerin işleri hep rast gitsin inşallah.
Depay. Gömeyim bir deneme bir iki üç. Depay. Allah Allah dedi Depay. Ulan gol olaydı efsaneydi. Ne vurdu be? Memphis Depay. Allah ne verdiyse vurdu. doksan yaladı geçti, inanılır gibi değil. Dakikalar yirmi üç. Çok pis gaza geldim o yüzden. Gol istiyorum sizden Tantunisporlu oyuncular. Morgan verdi pasını. Bulunmaz. Aman Tomane dikkat. Drink water. Bir bölgenizden çok fazla ayrılmayın. Baba adam akabilir ama ayağa koyarlar orada. Umtiti panik yok. Baba Sneijder nefis bir pas. Geriye döndüm. Çok güzel paslaşıyoruz. Ali, Ali verdi pasını Zaha. Ama riskli paslar bunlar. Sneijder diyor ki bana at diyor. Sneijder. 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 Göm orada Sneijder. Direğin dibinden değil öbür köşeye niye atmadın ya? Knuckleball'da yapaydın iyiydi. Wesley Sneijder gole çok yaklaştı ama gol gelmiyor bir türlü. Haydi çocuğum kafa sallayalım biraz ya. Schmeichel. Başlattı ayağıyla. Tomane çok yoruldu. Dakikalar yirmi dokuz, yirmi sekiz özür diliyorum. Morgan. Zaha. Zaha seni de yormayalım.
Ya bolluğa gelin Zaha, Sterling, Sterling yani. Alex Hunter. Hadi bakalım Alex Hunter. Seni de alacağız ikinci şeyde. İkinci yarıda. Aferin Sneijder. Yalnız Sneijder'in şu ayak koymaları da beni bir benden alıyor yani. Memphis Depay durun bakalım. Memphis, Memphis bir çalım Memphis Depay'dan yok artık LeBron James çalımı. Şimdi Memphis Depay yaptı. Vur kafayı oradan Ali vuramadı. Zaha yok mu orada Sneijder? Al onu aferin Tomane'yi gör tekrar Zaha. Şey, şey, çok kötü bir pastı o Sneijder. Haklısın ama arkan dönükken yaptım. Yapmamam lazımdı. Oliveira'sın sen. Oliveira'nın da gençler şu kafa toplarına çıkması beni benden alıyor. Deneme bir iki üç Tomane. Tamam benim hatam. Bir heyecan oldum. Schmeichel. Schmeichel verdi pasını şimdi Hood. Memphis Depay. Memphis Depay oraya ilaç oldu be. Drinkwater hemen kapatın Ali Gazal. Ali Gazal. Aferin evet işte bu. Pres. Çoklu pres, toplu pres. Schmeichel kaleciye kadar dönmek zorunda kaldı. Zaha. Morgan pasını verdi. Zaha pas yollarını kapattı. Neler yapıyorum orada ben. Orada neler yapıyorum orada işte bu. Şimdi tuhaf tuhaf paslar vermek zorunda kalıyor. Sen koşma. Sen koşma, sen koş. Ali Gazal. Ama seni çabuk geçtiler. Al onu. İşte busun sen Ali Gazal. Müthişsin sen Tomane. Yap ara pasını yaptı Memphis Depay. Depay yaptı ara pasını. Çok güzel Zaha. Yap ortayı şimdi Zaha. Müthiş bir orta. Vur kafayı Depay. Olmadı. Sneijder. Sneijder'i geçti. Sneijder yoruldu. Sneijder yorgun. Ama gene de elinden geleni yapıyor Tomane, dikkat. Yani bir o tarafta bir bu tarafta top müthiş heyecanlı geçiyor. Ali alamadı topu. Artık ilk yarıda son dakikaların içerisinde Hector'sun Bellerin'sin sen. Doktor Hector al onu. Yağ gibi. İşte bu. Ne faal yaptım ben orada. Ne faal yaptım. Adam süratli. Hadi bir de kart falan gösterirsen artık. Ha tamam tamam diyor. Hector Bellerin bir daha yapmayacağım diyor. Hakem amca diyor. Bir daha yapmayacağım diyor. Kart gösterme diyor. Göstermedi kartı. Dakikalar kırk dört. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman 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 aman. Şimdi aman dikkat. Oralardan pis vuruyorlar. Aferin. Hayır hayır hayır. Var ya. Aktı terler aktı yani. Vay arkadaş oralardan pis vurmaya başladı bu yapay zekaya. Az farkla dışarıda. Artık ilk yarıda son dakikalar. Yeni kalecimiz Leno. Bakalım neler yapacak Tomane. Indira Gandhi yaptı. Zaha alır mı alamadı. Hood, Fuchs. Güzel bir rakip alanda bir oyun oynatmıyoruz ama Sneijder'im çok yoruldu. Al çocuğum Sneijder onu alamadın. Sneijder gel bu tarafa. Dikkat baba al, kurtarır onu. Sneijder'e. Sneijder'den nefis bir pas oraya değil ama tamam bitti. İlk yarı bitti, hemen oyuncu değişikliklerini yapalım bir iki tane çünkü çok yorulan oyuncular var. Şuradan oyun planı diyelim. Ve bakayım ha Sneijder'in performansı düşükmüş. Şöyle yapalım gençler. Ee, Tomane çıksın yerine Alex Hunter girsin. Bakayım şöyle bir. Walcott'u da alacağım. Biraz ilerlesin ama biraz daha yorulsunlar. Dur bunlar iş yaparlar. İkinci yarıya başla diyoruz. Dolmadı hakkı değişiklik falan. Gayet iyi. Ve mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor. Alex Hunter, Alex Hunter ara pasını da yaptı. Ali, Ali, deneme bir iki üç. Ali! Oo!
Alli malli vallahi oradan gömüyordu yani. Güzel şut. Tabii e, antrenmanlarını da özel e, çalıştıracağız onları. Schmeichel yine paslaşarak kullandı. Alexander, Depay. Depay kapattı. Drinkwater, Sneijder kapattı. Aferin Sneijder ya sen var ya. Yap ara pasını, geçerse tehlike. İşte Alexander. İşte Alexander. Nefis de bir plase. Sonra da Zaha rovaşata. Zaha vurdu kafayı. Direğin yanından dışarıda rovaşata yapsana Zaha'ya. Tam rovaşatalık pozisyon. Zaha yapıyorsun sen onları. Akrobatik vuruşların falan iyidir. Gol yok ya. Güzel oynuyoruz. Gol gelmiyor. Pekala. Depay. Alexander. Depay. Akmasın Sneijder ama bir e, ters geldiler. Aferin Sneijder. Şimdi Alexander, nefisim, çok iyiyim. Depay, Alexander'ı görebilir misin? Alexander sol oynan Alex. Ama yeter ya. Sağından solundan, sağından solundan bir kaleyi bulmuyor arkadaş. Peki dakikalar elli bir. Ya ben şu şunu bir çıkarayım, bir rahatsız oldum kablodan. Rahat oynayamıyorum. Depay. Sirna. Hood. Etkili paslar. Ama onu yemeyiz biz. Eyvah, çok etkili geldiler bu sefer. Bu sefer çok etkili geldiler ama orada baba diyor ki etkili gelseler ne olur diyor. Sneijder verdi. Ahıyor Sneijder. Şimdi Sneijder. Dur, ne oldu orada? Eyvahlar. Ali Gazal. Güzel ama riskli paslar yok mu? Göremiyorum kim var orada. Şimdi Bellerin. Bellerin ara pasını. Ah be, ne biçim ayak koydular. Tamam, hemen kullanın çocuklar. Depay üzerinden oynayacağız biraz, birazcık oyunu. Yaklaşık bir buçuk saattir konuşuyorum gençler ben bıdı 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 bıdı. O yüzden dilim damağım bir. Aferin Zaha. Yürü Zaha, ayağına vurdular. Faulümü ver. Aa, terbiyesiz. Başladık. Başladık ya bu hakemlerle var ya. Alex çek bu tarafa. Ayağına vuruyorlar. Alex bir daha göm oradan Alex. Ulan yeter Alex. Nasıl becerebiliyorsun bu taraftan öbür tarafa vurmayı ya? <laughs> Ya yön veriyorum bu tarafa vur diye. Ne yapıyorsun Alex? Önünde oyuncu olunca o tarafa vurmuş ama yani ben oraya yön vermedim. Dakikalar elli sekiz. Schmeichel yine ayağıyla başlattı. Yeter gari yeter. Zaha nerelere gelmiş Zaha, bir izleyin. Drinkwater ama o orta alanı çok çabuk geçiyorlar. Çok çabuk boşluk buluyorlar. Aferin sana be. Aferin sana be. Yeter gari. Yürü biraz Depay. Yürü biraz Depay. Depay neler yapıyor? Depay. Depay nefis hareketler. Verdi pasını Sneijder. Sneijder verdi pasını şimdi. Alli verdi pasını Zaha. Neler oluyor orada? Pasını aktardı. Sneijder döndü. İçeriye baktı. Pasını verdi. Verdi. O da verdi. Alli vurdu, vuramadı. Gitti pozisyon, al işte. Tamam, devam ediyor hatamız. Kötü oldu. İyi oldu. Alli verdi pasını. Alex Hunter. Yeter artık Alex. Ya yeter artık Alex ya. Vallahi bir şımardın yalnız ha sen de. Oyun planı diyelim.
Hemen bakalım şimdi. Memphis Depay bir çıksın, yerine Sterling girsin. Ondan sonra ya çok alacağım. Thierry Walcott. Şey Walcott. Walcott. Nereye girsin? Şuraya girsin Zaha'nın yerine. Deneyelim oyuncularımızla. Doldu. Hakkı değişiklik doldu. Ya bolluğa gelin. Zaha çıkıyor. Walcott giriyor falan yani. Wesley verdi pasını. Ali verdi pasını. Alex Hunter göm artık. Alex nefis bir şut ama Schmeichel. Zaha yaptı ortayı, vur kafayı, orada kimse yok mu? Depay vurdu. Haydi be. Allah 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 Allah. Depay gol dedim. Allah'ım ya. Pekala, oyuncu değişikliği daha yeni yapılıyor. Depay çıkıyor, Sterling giriyor. Bakalım şimdi Zaha çıkıyor, Walcott giriyor. Aferin. Walcott, Walcott. Deneme bir iki üç Walcott'tan. Walcott! Kaçıncı şutun bu ya kaleyi bulmayan? Walcott. Arkadaş neden bu kaleyi bulmuyor? yetmiş altıncı dakika. Kafa sallayalım rica ediyorum Tantunisporlu oyuncularım. Hood. Sterling kaydı. Maşallah tek paslar. Adam elli beş metreden tek pas yapıyor. Alex Hunter çekti Alex. Aferin Alex. Bunları görmek istiyoruz senden. Ali şimdi kandırıyorum Ali. Ali kandırıyorum. Ama faul var, yeter. Ah be Sneijder'im. Sneijder'i çıkarttım değil mi? Yapıştır alnının ortasına şırrak diye uyarıyor işte. Hakemler boşuna pislik demiyorum ben. Bas geç bas geç izleyip canımı sıkmayayım. Aa, Sneijder'i çıkartmamışım. Diyor ki yorumda abi diyor. Sen diyor knuckleball yaptığın için çarpıyor diyor. Tabii ki öyle gençler. Normalde şundan hani sağ analogdan yukarı aşağı falan şöyle yapıyorsunuz da knuckleball'da o işe yaramıyor. O yüzden ben bu sefer bir riski göze alıp göremiyorum da çünkü çok düşük şu anda Sneijder'in durumu. Normal bir vuruş yapacağım. Çok istemeyerek yapıyorum bunu. Çok saçma gidiyor, uçuyor top. Aa! Top sonradan bir havalandı ya. Vay arkadaş. Vay Sneijder vay ya. Gücü düştü mü Sneijder? Ondan vurmayacaksın. Hood. Ben normal knuckleball'uma devam edeyim gençler. Beni hiç yönlendirmeyin ya normal vur diye. Ben, ben vuramam normal. Bakın net söylüyorum. Ben normal vuramam. Al onu çocuğum, aferin. Ali Gazal. Geçer mi? Ne demek geçer mi? Alex Hunter, Ali, Alex Hunter bana at dedi. Alex Hunter yeter gari. Alex Hunter yeter gari. Göm onu gari. Faul var orada gari. İtele gari. Lan vursana ya. Of ya. Çocuğum vursana şunu. Yeter. Ali Gazal. Verdi pasını. Ali o da verdi. Veremedi. Ayağına vurdular yine. Alex Hunter önünden geçen topu izledi. Sonra da oyuncu değiştirdi kendi kendine. İşte bunlar ayarlar diyorum ya. Al onu. Aferin Umtiti neler yapıyor ama dur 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 olmaz. O olmaz, Ali Gazal arkan dönükken vermek zorunda kaldın. Ve işte bu tehlikeli. Artık maçın sonları hayır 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 hayır.
Hadi bir gaz verelim. Tantunispor'sun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak, tutamayacak. Ama korner olmuş. Nasıl olmuş? Ee, dur karışık değil. Eyvah yanlış yaptım ya. Hayır hayır. Ya bir uzaklaşsın şu top ya. İlla yiyeceğiz o golü. Yapmayın ya. Yapay zeka yaptırtma şunları bana. İtele şunu. Vallahi iteliyorum çıkmıyor. Delireceğim. Allah Allah. Bastırmaya başladı gene Babür. Stres üstüne stres yaşıyorum ya. seksen yedinci dakika gol yok. Kırmızı kart görmüş Okazaki. Ozaki neyse. Yeni gösteriyor daha kartları. Alex Hunter indirdi güzel. Yeter artık. Bellerinden bir ara pası. Walcott, Walcott, Walcott. Va- Yeter ama faul ya. <laughs> Gördünüz çirkefliği. Golü yemeyeyim diye nasıl çirkeflik yapıyor. Gençler. Özür dilerim yani yapmak zorundayım. yirmi iki metre. Haydi bismillah. Bakayım. Hadi be. Hadi be olmadı. Bazen kameranın görüntüsü böyle gidip gelebilir gençler. Söylemiştim daha önce. Her on üç dakikada bir şey yapıyor. Kaydı durduruyor falan. Ya Umtiti. Başlat çocuğum. beş dakika uzatma iyidir. Baba kime? Hayır ya böyle pas hataları yapmayın ama ben daha ne yapayım? Normal pas verdim. İtele şunu Umtiti ya. İtele çocuğum, güzel iteledin. Geçmesinler hayır. Sterling verdi pasını. Şimdi kim gidiyor? Alex Hunter, Sterling. Alex Hunter bitmiş. Alex Hunter verdi pasını. Ara pasına gidiyorum. Alex onu yaz öbür köşeye. Alex Hunter. Alex Hunter say my name diyor. Say my name diyor ya. Say my name diyor. Alex Hunter. Attı golü Alex attı. Aferin be Alex be. İşte bu. Alex Hunter müthiş bir verkaç bakın. Alex aldı, önüne çekti, öbür tarafa vurdu. Kaleci yamulttu yamulttu. Ters köşe. Hazır mıyız gençler? Alex Hunter'ın Say My Name müziği eşliğinde kafamızı sallayacağız. Ben elim buraya götürüyorum ama müzik çalıyor gençler. Ben buradan basınca o ses gelecek müzik. Yani diyor ki yorumda abi diyor Alex Hunter'ın diyor müziğinin diyor altından diyor salla kafayı şarkısı gelmesin. O gelmiyor işte. Bıdı bıdı kes. Hazır mıyız? Salla, salla, sallayın kafaları. İşte Alex Hunter. Alex Hunter attı golünü ama hemen başlatıyorlar. Hemen. Hemen dur. O yüzden bitirmek zorunda kaldım. Aferin. Ama lütfen son saniye golü yemeyeyim. Bunu çok yapıyor. İşte bu. İtele çocuğum. Güzel. Şimdi Alex Hunter akıyor oradan. Ayağına vuruyorlar hala. Alex Hunter Tomane'den daha iyi gelişti. İnanamıyorum. Alex göm oradan gitsin. Olmadı. Be, tamam bitir hoca. Bitir hoca. Çalsana dedi ve çaldı bitti. Yeni sezonun ilk maçında galibiyetle ayrılıyoruz. Hem de deplasmanda. Büyük bir başarı. İşte bakın.
Tantunisporlu oyuncular birbirlerine sarılıyorlar. Yeni transferlerimiz var. Daha takıma uyum süreci var. Ama almayı başardık. üç puan üç puan gençler. Bu sezon bakın bu sezon şampiyonluk vaat ediyorum. Şampiyonluk. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da istiyorum. Yani katılırsak <laughs> Şampiyonlar Ligi'ne gidelim en azından. Pekala gençler. Artık e, bitirelim çünkü dediğim gibi iki saattir falan kayıttayım. Ve e, videoların süresinin çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden eminim kesmişimdir yarısından çoğunu. Ki oralarda hiç durduğum yerler değil. Genelde hep konuştuğum yerler. Almasını bildik mi bildik kardeşim. Aldık ve bakın şu anda beşinci sıradayız. Bir gol attığımız için averajımız çok iyi değil. O yüzden beşinci sıradayız ama gayet iyi bir başlangıç oldu bu. Ve Lobato gelişim gösteriyor. Alex Hunter müthiş gelişiyor diyor. yetmiş beş oldu overall ya. Daha geçenlerde yetmiş dörttü. Ve görüşme günü. Görüşme günü gençler. Burada bırakacağız. Ama şöyle bir bakayım dur. Neymiş? <laughs> Merak ettim. Snyder için sonuçlandırılamadı diyor. Niye? Snyder'e biz git... Ne demiştik Snyder'e ya? Durun bakalım. Snyder. Ha, transfer isteğinde bulunmuşlardı Snyder'le, tamam, önemli değil, kalsın elimizde. Gençler ben bu şekilde saklayacağım. Bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Eğer gerçekten videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Finalimi yapacağım tabii ki ama e, bazı isteklerim var sizden. Bakın yorumlarınızın hepsini okumaya çalışıyorum ama gözümün hızlıca geçtiği bazı yorumlar var. Mesela ilk yorum, ilk yorum, ilk yorum. Direkt geçiyorum, bakmıyorum bile. Bir de şu kalp olayına bir çözüm bulalım ya. Çok yoruluyorum, hepinizi kırmamaya çalışıyorum, kalp atmaya çalışıyorum ama e, genel bir yorum yazayım, tamam mı? Genel bir yorum yazayım. Orada hepinize, hepiniz adına bir kalp göndereyim. Çünkü e, yaklaşık yani yüz yorumdan fazlası çok gereksiz yorumlar oluyorlar. Ben daha çok videonun içeriğiyle ilgili yorumları seviyorum. Videonun içeriğiyle ilgili yorumlar yazarsanız daha çok mutlu olurum. Sizleri çok çok seviyorum gençler. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Yani Tantunispor'un üzerinde oyunlar oynanıyor. Onu net olarak söyleyebilirim. Bu bir algı operasyonu net yani.
Peki hocam.
Bu çocuk sizin mi?
<laughs>
Çok yani biraz edepli durursa lütfen. TANTUNİSPOR yeni sezonda bomba gibi geliyor.
Peki hocam, vaktinizi ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Aa, evet ayırdım evet. Görüşmek üzere.
<laughs> Güle güle.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.